Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Gözlük. Hacılarım. Bugün muhteşem ve muhteşem bir günde en minik takipçimle neredeyiz? Köyümüze geldik. Ne yapıyoruz? Eğlenceye geçiyoruz. Bakalım neler gelecek başımıza. Haydi bakalım. Duruyor işte efendim. Koko. Tamam kay, ben de yapayım onu. Para atacağız gel. Salla. Salla. Arabayı arabayı. La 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 la. La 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 la. Bip. Yap bakayım bir daha. Yap bakayım bir. Bip. Yap bakayım bir. Tamam sen arabacısın, anladım. Geleceksin mi? Gel. Gel dayısı kurban gel. Hah vur. Aferin. <laughs> Vur hadi. Sen vur. Yapabiliyor musun bakayım? <laughs> Çocuklar nerede? <laughs> Burada. Anam kaçıyor. Enis. Gel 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 gel.
Daha bugün sizle neler yapacağım ben. Gel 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 gel.
At yapıyor. Atlıyor mu? Atıyorum. Hoppa. Gel gel. Enis Aslan. Gel gel. Kaydırak mı vardı değil mi? Ala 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 ala. Nerede Enis Aslan? Nerede Enis Aslan? <laughs> Nerede?
Geç bakın buraya. Haydi bakayım. Haydi bakayım kay, geliyorum. Ben orada bekleyeceğim size. Bekle dur. Dur bekle. Gel gel gel. <laughs> Bir daha yapalım mı? Bir daha yapalım mı? Aa, ne yapıyorsun? Gel.
Gel. Bir de balon alacağız. Şöyle vereyim. Gel. Bağlayacağım. Elini getir. Al gel. Teşekkür ediyorum. Allah Allah gel. Gel dayıcığım. Gel. Şimdi oyuncak dünyasına gidiyoruz. Dokunduğu her şeyi alacağız.
Alacağız.
Umarım pahalı şeylere dokunmaz. Haydi gidelim. Lan balon nerede? Balonu uçurdu. Balon uçtu. Balon gitti. <laughs> Kırmızı uçurdu. Evet, oyuncak dünyasındayız şu anda. Küçük minik takipçimin dokunduğu bütün oyuncakları alacağız. Umarım pahalı şeyler istemez. Haydi devam ediyoruz. Değil. Dokunduğun her şeyi alacağız. İnşallah pahalı şeylere dokunmazsın. Gel. Ne yiyorsun? Ne istiyorsun? Hangisini alalım? Dur. Oğlum pahalı şeylere dokunma. Dokunursan alacağım. Dokunursan alacağım ona. Değersen alacağım. Değeceksin mi? <laughs> Alıyoruz. Hadi alıyoruz. Gel tut bunu. Bu senin çünkü. Hadi gidiyoruz. Gel. Gel böyle. Gel. Devam ediyoruz. Bu sepet gibi bir şey var mı? Sepet gibi bir şey alalım ya. Çünkü bu bayağı şeyler alacak muhtemelen. Bize yaramaz bura. Barbie bura. Kat bakayım bunu. Kat içine. Aferin. Şimdi taşı bakayım bunu. Al. Al sil bunu. Bundan sonra <laughs> bura bize yaramaz. Bura kadın işi. Biz erkeğiz. Sakın. Gel. Gel. Gel buradan gidelim gel gel. Pembe. Oyuncaklara dokunmak yok. Gel buraya. Gel. Onlar kadın işi oğlum. Gel. Biz erkek adamız. Gel. Dokunma. Dokun alacağım. Dokunursan alacağım. Değersen alacağım. Değmezsen almam. Olay bu çünkü. Hangisi? Kurban olayım en ucuzuna dokun. Bir de seçiyor. Oo, hangisini girdirsem dayı var. Lan ucuzu girdi. Bak bakayım fiyatlara bak. Dokunma. Dokunma. Dokunma.
Al onu. Çek onu, al onu. Al. Bak alıyor. Çek onu al. Kocaman lan bu. Allah canını almasın seni. Gel. Kat. Al sen kat. Sen koy. Nasıl koyacaksın onu? Bu buna sığmıyor ama nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Gel taşı. Al onu getir. Arabanı al. Gel. Getir arabanı. Getir. Aferin. Evet. Kendi yükünü bu hayatta şunu anlatayım. Evet. Yeğenime bu hayatta kendi yükünü taşımasını öğretiyorum. Unutma, sen düştüğünde kimse kaldırmaz seni. Sen geçtiğinde tek kafa. Gel kurban olayım, dokunma, aldık oradan gel. Sakın ha.
Gel hadi gel oyuncaklara bakalım. Gel. Aha geliyor. Aha geliyor. Büyük vurgun geliyor. Büyük vurgun geliyor.
Aa! Sakın değil mi? Boş ver. Bunlar, bunlar. Gel gidelim.
İyi kandırabiliyorum, süper.
Dokunursan alacağım. Değersen alacağım. Tamam aldık. Al.
Gel dayıcım. Wow, nerede wow?
Bunlar gel. Cık. Dokun. Tamam al. Aynısı değil mi? Al. Wow. Kat bunu. Bakın ne kadar <laughs> gideceğim dayına. Lan buna sığmıyor bu. Tut. Tut taşı.
<laughs> Boyun kadar. Şuna bak. Şuna bak sen.
Senin boyundan büyük lan bu. Yürüyen kutu. Gel buraya gel. Hadi ver tamam. Doğru yok aldık işte. Aha aynısı. Bak aynısı. Aynısı tamam. Evet gel al bunu. Tut bunu. Aslında sen elini doldurmak lazım. Dokunaman en azından. <laughs> Gel şuna bak abi. <laughs> Küçük esnaf. <laughs> Bakıyor hangisini girdirsem diye. <laughs> Hangisi? Neyi seçtin? Gel bakalım buraya. Gel o zaman. Gel bu tarafa gidelim. Gel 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 gel. <laughs> Evet minik ama girdirdiği şeyler çok büyük. <laughs> Hangisini istiyor? Bunlar bize yaramaz ki. Bunlar kadın işi. Bunlar. Al çantanı, başka oyuncak veriyoruz. Al çantanı al. Kimse almasın onu. Gel. Gel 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 gel. Wow, neler var burada. Gel gel. Hemen ha. Boyun yetmez ki ona dokunmaya. Aa, hangisi? Gel dokun. Dokunursan alacağım. Dokunursan alacağım. Değersen alacağım. Değmezsen almam. Seçim yapıyor. Bak. Evet. Olur o. Ucuz gibi. Al dokun hadi. Dokun. Dokun. Biz zorluyor ya. Hadi aldık bunu. Gel. Al bunu kat. Kat çantaya. Kat. Buraya kat. Tamam. Değil mi? Hangisi gel? Ne alar şimdi? Evet. Hangisi? Oo, gidiyor.
Dokundu. Alıyorum.
Al bunu. Al. Kat çantaya. Çantaya kat. Al onu. Alsın mı? Kalsın diye. Oh kurban olurum ben sana. Aferin hep böyle ol. <laughs> Gördün mü? Beğenmedi. Hadi gel gidiyoruz. Al çantanı. Çantanı al gidiyoruz. Bu tarafa gidelim. Gel. Taşı onu. Yerde sürtme yürü. Öğrenecek. Kendi yükünü kendi taşıyacak. Bu yaşta öyle. <laughs> Şuna bak ya. <laughs> Yürü. Kendi yükünü kendin taşıyacaksın. Gel buraya bakalım silahlar. Oğlum benim de alasım var ya. Gel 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 gel. Neler var burada? Bakın neyi beğeneceksin. Hangisi? Aa, hangisi? Dokunursan alacağım. Değil. Tamam çu çu. At arabası o ama. At arabası. Dokun alacağım. Değersen alacağım. Ne kadarmış? Oh <laughs> değersen alacağım. Değmiyor.
Bay bay. Aynen. Demiyor ki. Değersen alacaksın. Minik. <laughs> Minik tatlışım. Dokun. <laughs> Ay söyleme, kamera var. <laughs> Al. Al onu. Al onu. Dokunduğunu al. Al bunu al. Bunu alacaksın mı? Onu mu alacaksın, bunu mu? Hangisini istiyorsun? Bilmiyorum. Vazgeçti iyi, benim için daha iyi. Gel gel. Gel paşam gel. Gel aslanım gel. Gel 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 gel. Oo. Al kat. Kat çantana. Çantana kat. Vallahi beğeniyor. Çok hoşuma gidiyor. Hep böyle ol. İstemiyor musun? İstemiyor mu bunu? Tamam ne? Sana kurban olurum ben. Öbürlerini de katar mı acaba? <laughs> Gel gel paşam. Hangisini istiyorsun? Seç hangisini? Bunu mu? Al onu. Al onu. Kumandalıymış o. Al al, çek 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 çek. Aferin. Kat arabaya. Kat arabaya. Al ikisini gel. Al ikisini. İkisini al. Bunu da al. Bunu da al. Gördün değil mi? Gittiğin en pahalısını aldı. Gel. Al onu, çantanı al. Çantan nerede? Kutun nerede oyuncağın? Al onu. Al onu. Al onu, gidiyoruz bak. Al onu, başkası alır ha. Başkası almasın onu. Al hadi. Heh, gel. Aferin. Hadi gel. Ağır değil mi? Yoruldu. Kurnaz. Allah canını almaya. O 1 milyon şöyle. Ha. Yoruldun beni. Büyük bir şey yok mu ya? Buna bir şey. Küçük araba var. Gel dayıcım. Gel. Dokundu değil mi? Dokundu. Hala dokunuyor. Çekme burayı, hala dokunuyor. Al. Al hadi. Al onu. Al kutuyu al. Aldık hadi, bunu da aldık. Dayıcım al. Sana büyükleri vereyim de taşıma. Al. Hangisini istiyorsun? Bu mu o mu? O mu? Hangisi? Bunu. Bunu istiyor musun? Bunu istiyor musun? Tamam. Oh, bıraktım. Başka bakıyor musun? Oğlum çok güzel ya. Çok güzel. Benim de hoşuma gitti. Enes dokun. Dokun ona. Dokun abicim. Dokun dayıcım. Dayıcım dokun. Alacağım onu, benim hoşuma gitti. Sana vermem. Allah'ına kurban. Al bunu. Al bunu. Al. Gel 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 gel. Enis Aslan gel, sana alıyoruz. Gel. Gel gel gel. Oğlum alıyorum, inşallah kullanırsın. Ha bu daha güzel bence. Ve o maviş bile. Acıları. Şimdi abi bu tamam. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Yakaladı. Nereye kaçıyorum? Edis.
Her şeyi aldıktan sonra
Acayip bir oldu. Çok pis yoruldum.
What the nerede?
Neredesin? Neredesin? Nerede nerede nerede? Gel. Orada bekliyor. Neredesin? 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 Bak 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 bak. Gelin mi artık?
Sen nasıl istersen dedik. Minik, minik ama çok minik bir takipçim.
Daha doğrusu Yiğenimle keyifli bir gün geçirdik.
Ve biz bitirmeden önce arkaya bakalım.
Bak bak bak. Minik gel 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 gel. Sarı sarı gel gel gel. Gel gel gel. Gel Elif. Videoya veda ettim ben. Daha da istemeye devam ediyoruz. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup beğeni daha bitmemiş. Devam ediyorum.